Lan burada?
Koş lan koş. Koş. Koş lan koş koş.
Ne oluyor lan? Bir adamın üstesinden gelemediniz mi ha? Beceriksiz herifler. Allah topunuzun belasını versin. Birazdan baskın yiyeceğiz. Hadi etrafa dağılın.
Bakın arkadaşlar, herkes kendine dikkat edecek. Kraliçenin burada olduğunu biliyoruz. İçeride kaç kişi olduğunu bilmiyoruz.
Buyurun komutanım.
Teşekkürler kardeşim. Sağ olasın. Önceliğimiz kendimize dikkat etmemiz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Bak. Hiçbir zafiyet vermeden gerekirse hepsinin kökünü kurutuyoruz. Hazır mıyız? Yuva Kurt 1'e. Kurt 1'den yuvaya. Biz hazırız. İzninizle başlıyoruz. Anlaşıldı. Ben önden giriyorum. Herkes kendine dikkat etsin. Hadi Allah yardımcınız olsun.
Baskın var. Amirim. Çok kalabalıklar. Bir şey fark eder mi? Adama 4-5 kişi düşüyor. Olsun benim. Haydi dikkat et.
İyi misin? Hadi beni koruyun, ben içeri gireceğim.
Patron, patron biz deşifre olduk. Depoyu bastılar. Burada ne var ne yok her şeyi yakıp çıkıyoruz. Allah kahretsin.
Bekle, tamam, tamam. Geliyorum ben. Bırak onları.
Dinlemeden. Sedat! Sedat amire bir şey oldu.
Bunlar bizi öldürecekler. Destek çağırın.
Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına.
Sedat!
Şu kışlanın kapısına mail oldum yapısına.
Yat ulan, yat yat. Kıpırdama.
Sedat! Ambulans! Acil! Ambulans çağırın! Sedat! Sedat!
Asker yarın kapısına telli kurban bağlayayım. Asker yarın kapısına.
Hani bana söz vermiştin.
Yüce dağlar olmasaydı, lalelerimiz olmasaydı. Ölüm Allah'ın emri gayçu,
Sedat! Tamam. Kalk, iyi olacaksın, tamam mı? Tamam, iyi olacaksın.
Beni
Hayır. Hayır.
Eşhedü.
Hayır. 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 Sedat!
Ayrılık olmasaydı. Kara kazan kaynamasın, atım cirit oynamasın. Kara kazan kaynamasın, atım cirit oynamasın. 2 sene asker oldum, nazlı yarim ağlamasın. 2 sene asker oldum, nazlı yarim ağlamasın. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah
Bunlar hepsi para için miydi?
Ayrılık olmasaydı. Yüce dağlar olmasaydı, laleleri solmasaydı. Ölüm Allah'ın emrine şu ayrılık olmasaydı.